Kardeşimiz. Bizim gelen herkes orada arkadaşımız, dostumuz, kardeşimiz. Orada dertlerini anlatırlar, işlerini anlatırlar. Rahatlarlar. Ben zaten çok içki içmelerinden pek hoşlanmıyorum. Bir iki kadeh içtikten sonra gitmelerini tercih ediyorum. Evlerine gitsinler, çocuklarına gitsinler.
Peki Lukaştina'da farklı çevrelerden insanlar oraya gelmeye başlamıştır. Peki giderek onlar tanıştılar mı böyle? Birbirlerini tanıyorlar mı?
Birçok kişi tanıştılar, evet.
Çünkü kabile, orada bir kabile yaşamından söz ettiğimize göre tanışmış olmaları gerekir.
Bazıları Lukaştina'da enteresan bir şekilde iki türlü hayat var. Bir benim olduğum noktada bir hayat var, bir de benim dışımda bir hayat var. Benim olduğum noktadaki hayata katılmak isteyenler geliyorlar ve onları içimize alıyoruz. Öbürleri de kendi arkadaş ve dostlarıyla mekanı yaşamak istiyorlar. Kimse rahatsız edilmiyor. Herkes kendi dünyasını, kabilesini yaşıyor orada.
Evet, şimdi ben ilk kez Lukaştina'ya gittiğimde bir fakülte arkadaşım, ortak dostumuz beni götürdü Lukaştina'ya. Tekin Rıza ile tanıştık. Mutlaka o beni duymuştu, ben onu duymuştum daha öncesinde.
Elbette.
Bir hanımefendi geldi, masamıza kaynak oldu. Yani hemen kaynaştık. Orada bir şey var demek ki insanları birbirine yaklaştıran, böyle yapıştıran.
Herkes birbirine tanıştırılır. Orada kimse masaya kabul edilmezlik edilmez.
Evet. Evet, sonra hanımefendiyle neredeyse akraba çıkacaktık.
Öyle bir şey yok. Gerçekten öyle oldu.
Yani değil mi?
<laughs> Evet.
Enteresan bir, hoş bir şeydi.
Ödemiş sohbetleriniz başladı orada.
Değil mi? Evet, çok enteresan.
Evet.
Benim Galatasaray Üniversitesi'nin kurucu rektörü, sonra da iki dönem rektörünü yapan Yıldız Hanya'yla akrabamdır. Onun da baba dostu, yani Yıldız Hanya'nın babasıyla onun babası baba dostu çıktı. Çok yakın ortak noktalar, isimler, simalar oluştu.
Çok iyi, çok ilginçtir. Belli yapıda yaşayan insanlar hep bir şekilde birbirlerine dokunurlar.
Evet.
Bir ilişkileri mutlaka vardır.
Evet. Ben sizin oraya yani 5 defa daha gelsem <laughs> orada bayağı bir insanlar beni tanıyacak, ben onları tanıyacağım yani.
Herkesi tanırsınız. Herkesi tanırsınız. Gerçekten herkes merhaba der ve herkesi tanırsınız.
Bu çok güzel bir şey biliyor musunuz?
Çok hoş.
Ben size bir şeyden söz edebilir miyim? Tekin Rıza.
Tabii. Sevinirim.
Dinleyicilerimize de tabii.
Sevinirim.
Şimdi 4-5 yıl Amerika'da yaşadıktan sonra kuzenim Türkiye'ye yeniden döndü. Sizin gibi birkaç yıl orada geçirdikten sonra burada bunalıma giriyordu. En büyük sıkıntısı neydi biliyor musunuz? Gittiği hiçbir yerde merhaba deyip yanına oturabileceği hiç kimse yok. Böyle bir kültür yok. Çok iten, buz gibi bir atmosfer. Siz de böyle bir şey yaşadınız mı?
Lukaşdina, ben Türkiye'de bunu yaşamadım. Ben mahalleme dönmüştüm çünkü.
Yani ama başka bir yere döndüğünüzü düşünün.
Köyüme dönmüştüm. Aynı şekilde evet.
Yani hiçbir kafede, hiçbir restoranda, hiçbir sosyal kulüpte, hiçbir
Bu çok büyük bir problem Türkiye'de. Biz çok birbirimizi, evet.
duvar gibi bir ortam gidiyorsunuz.
Selam verdiğiniz zaman insanlar tuhaf tuhaf baktığı bir ortamda yaşanmaya başlandı. Çok üzücü bu. Ya Amerika'ya ben ilk gittiğimde küçük bir yere gitmiştim. Bir hanım geçiyordu, bana merhaba dedi. Ben arkama baktım. Acaba kime merhaba diyor diye bana diyormuş. Ondan sonra herkese merhaba demeye başladım.
Türkiye'ye döndüm tatil için, birine merhaba dedim, ters ters yüzüme baktı. Çok tuhaf gelmişti bana bir anda çünkü uzun bir süre 1,5 yılın üzerine dönmüştüm. Sanki unutmuşuz gibi ülkemizi.
Oysa tersi olması gerekir değil mi Türkiye yani?
Evet, bence tersi olması gerekir.
Neden acaba güvensiz bir ortamda mı yaşıyoruz? Bundan mı acaba?
Şehirlerde kaybolmayı tercih eden insanlar olmaya başladı. Köyümüzde çok iç içe yaşarız ve orada herkes birbirine saygılıdır, selamlaşırız. Anadolu'da o kültür devam ediyor hala. Fakat her ne hikmetse büyük şehirlere gelince bir anda yok olmak, saklanmak ve keyfimizce yaşamak istiyoruz. O yüzden de insanlarla iletişim kurmak istemiyoruz galiba.
Evet yani Lukaşdina yumuşak bir alan. Yani o orada farklı.
Orada herkes birbirine merhaba diyor.
Evet. Yani mesela oraya benzer başka bir mekan var benim sık sık bulunduğum, bulunmaktan çok keyif aldığım, orada yaşadığım diyeyim. Kitaplarımı yazdığım, kitaplar okuduğum, yani zamanımı geçirdiğim, dostlarımı ağırladığım, kendimle baş başa kalmak istediğim zamanlarımı geçirdiğim ve ailemle o, Antre Kafe, oyun atölyesinin kafesi Moda'da. Mesela orada da yani aşağı yukarı, 3 aşağı 5 yukarı herkes birbirini tanır, en azından selamlaşır.
O mekanın sahibinin yeteneği bu oluyor biraz.
O geldi şimdi aklıma. Evet.
Oradaki mekan sahibi bunu sağlayabiliyor veya sağlamıyor.
Değil mi? İş orada bitiyor.
Evet, kesinlikle mekan sahibi çalışanları ona göre organize ediyor. Onlarla abi kardeş ilişkisine girdiği zaman oraya gelen misafirlerimiz, biz öyle deriz. Misafirlerimize rahat ediyor.
Evet. Yani kuşkusuz yani bir resmi çizer gibi tuvale.
Evet.
Yani işletmeci ya da mekanın sahibi orada nasıl bir ortam olacağını, oraya kimlerin gelip gideceğini, kim gelip gidenlerin orada ne yapacağını, nasıl olacağını, nasıl bir durum oluşacağını orada adeta tuvalin üstüne bir resim yapar gibi çiziyor değil mi?
Enerjisini yayıyor oraya.
Değil mi?
Gerçekten. Yani mekanda çalışanlar ve sahibi yumuşak görüntülüyse orada insanlar huzur buluyorlar.
Evet.
Eğer saldırgan, kavgacı veya önce para gelir şeklinde bir izlenimi varsa insanlar tedirgin oluyorlar.
Evet. Mesela oyun atölyesi de öyledir. Mesela Haluk Bilginer provadan ya da oyundan çıkmıştır. O da gelir orada bir köşede oturur bir masada.
Evet.
Yani gayet rahattır. Yani çünkü orada bir tuhaf durum yaşamayacaktır yani. Onu sahnede izleyenlerle beraber aynı ortamda birkaç saatini geçirebilir. Bazen onunla hatıra fotoğrafı çektirmek isteyenler olur. Çok kibarca tabii der. Çektirir fotoğrafında. Hiçbir kapris yapmaz. Ne bileyim.
Mekanların keyfi odur zaten. Orada kişilerin kariyerleri söz konusu değildir. İnsanlar vardır ve insanların birbirlerine saygı ve sevgileri vardır.
Değil mi?
Birisi cumhurbaşkanı, öbürü çöpçü olabilir.
Evet.
Hiç fark etmez. Onlar aynı masada oturup sohbet edebilirler.
Evet.
Mekanı mekan yapan zaten bu özelliktir.
Yani Lukaşdina'yla Oyun atölyesinin antre kafesini bu anlamda birbirine benzettim yani.
Benzemesi gerekir çünkü Lukaşdina gibi birçok mekan olduğuna inanıyorum ben. Yani birçok mekanın sahibi onu sağlamıştır.
Hı hı.
Biz tabii içinde yaşadığımız için Lukaşdina'yı konuşuyoruz ama var böyle mekanlar İstanbul'da.
Evet. Benim
Birçok yerde var.
eskiden çok müdavim olduğum Taksim Sanat Evi vardı örneğin. Orada aşağı yukarı herkes birbirini tanır.
Çiçek Bar da ona benzerdir. Hı hı.
Yani yabancı birisi gelmek istediğinde nazikçe özel bir davet var bugün deyip geri çevirirler kırmadan. Ondan sonra böyle oranın ortamını korurlar herhalde bu şekilde böyle yöntemlerle. Siz ne yapıyorsunuz Lukaşdina'da?
Evet yani. Lukaşdina'da ben sadece gülümseme.
Oraya göre birileri geldiği zaman, bir oraya göre olmayan birileri geldiği zaman düzeltiyorum.
E, Biz asla içeri giremezsin şeklinde yapmıyoruz ama mümkün olduğu kadar ödeme güçlerini zorluyoruz.
Bir şekilde itiyorsunuz yani.
Evet, evet ama inciterek değil de ödeme güçleri zorlandığı zaman bir daha gelmiyorlar.
İncitme. Evet. O da.
Çünkü birine siz giremezsiniz demek çok onur kırıcı oluyor.
Hı hı.
O kendi iç dünyasında yaşıyor ödeme zorluğunu. Biz onu tahmin edebiliyoruz zaten.
Şimdi şey sormak istiyorum. Lukaşdina'ya ben geldiğimde Mecidiyeköy'deki kocaman bir afişini gördüm. Kitap kapağı afiş yapılmıştı.
Evet.
Orada hemen gelir gelmez karşılaştım. Şimdi gözümde canlandırıyorum onu. Lukaşdina'nın konukları, dostları.